Merhabalar, ben Erhan Zorlu. İhracat nasıl yapılır? Yurt dışında müşteri nasıl bulunur? altı adımda detaylı olarak sizlere bu konuyu işleyeceğim bu programımda. Daha sonraki önemli videolarda kaçırmamak için lütfen abone olmayı unutmayın. Ticaret insanlık tarihi kadar eski. İpek yolunu hatırlarsınız, kervansarayları hatırlarsınız. Özellikle internetin hayatımıza girmesiyle birlikte ticaret çok kolaylaştı. Hatta bazı insanlar evlerinde kurdukları home ofislerle beraber Çin gibi uzak ülkelerden aldıkları malı Afrika gibi uzak ülkelere satabiliyorlar. Ama herkesin izlediği yollardan giderek standart taktikleri ve stratejileri güderek çok farklılaşamazsınız, çok başarılı olamazsınız. Bir takım detaylarla birlikte fiyatta, pazarlamada, müşteri bulmada çok küçük taktiksel değişimlerle birlikte yaratacağınız farklılıklar sizi çok yukarıya taşıyacaktır. Lafı fazla uzatmadan altı adımda nasıl ihracatçı olunur hemen incelemeye başlayalım. Arkadaşlar, birinci olarak bir firmaya ihtiyacınız var. İlk iş işin altyapısını kurmak. Bu da firma kurmakla başlıyor. Eğer hali hazırda yurt içinde kullandığınız bir firmanız varsa bununla ihracat yapabilirsiniz. Ama günün birinde çok büyük çok büyük miktarda ihracat yapabilecek kapasiteye ulaştığınızda aynı firmayla hem yurt içine fatura kesiyorsanız hem de yurt dışına fatura kesiyorsanız günün birinde mutlaka vergi dairesi sizi inceleyecektir. Hata yapmamaya çalışsanız bile başınıza bela gelebilir. Bu işin önemli noktası şudur arkadaşlar. E, yüklü miktarlarda ihracat yapan firma eğer yurt içine fatura kesmiyorsa denetlemesi çok basit bir şekilde biter. Bizim denetlemelerimiz on beş dakikayı geçmiyor. Ama aynı firma hem Türkiye'ye fatura kesiyor hem de yurt dışına ihracat yapıyorsa hayali ihracat yapma, K D V iadesinde devleti yanıltma gibi konularda devlet onu sık sık incelemeye alacaktır. Onun için iyi bir ihracatçı olabilmek için bir ihracat firması kurmanızda fayda var. Sadece firma kurmakla da iş bitmiyor arkadaşlar. Ee, buna bir site de yapmanız lazım. Ayrıca lisanslar da almanız gerekebilir. Bunu da araştırmanız lazım. Şimdi internet sitesi öyle bir öyle bir olmalı ki sattığınız ürünlerin net ve anlaşılır fotoğraflarıyla açıklamaları mutlaka internet sitesinde olmalı. İngilizce bazen yeterli olmuyor. İhraç edeceğiniz ülkenin dilinin de internet sitenizde olması size çok büyük avantaj sağlayacaktır. Şimdi birinci maddemiz firma kurmak ve altyapıyı hazırlamak. İkinci maddemiz de birinci maddemiz birbiriyle o kadar alakalı ki bunları aynı anda ele almanızı öneriyorum. İkinci maddemiz hangi ülkeye ihraç edeceğiz ve ne ihraç edeceğiz? Şimdi lisans almaktan bahsettik. Bu lisansları almamız için satacağımız ürüne karar vermiş olmamız gerekiyor ki anlayalım lisansın gerektiğini. Alkol, tütün, hatta gübre bazı ülkelerde lisansa tabidir. Bazen bir yılı aşabilir bu lisansları almak. O yüzden malı gönderdikten sonra lisansın gerektiğini anlarsanız başınız belada demektir. Belki de lisans alana kadar malınız gıda maddesi ise bozulacak. O yüzden işin en başında firmayı kurarken ne satacağız, hangi ülkeye satacağız buna da karar verirsek lisans almak ve buna benzer bir takım prosedürleri baş taraftan yapmak işimizi çok kolaylaştıracak. Ne satacağız, hangi ülkeye satacağız? Önemli sorularımızdan bir tanesi bu.
O kadar büyük bir ihracat pazarı var ki milyarlarca dolarlık. İşin içinde gıda var, otomotiv var, ilaç var, endüstri var, maden var. O kadar çok ki listeyi saymamız mümkün değil. İnsanların ihtiyaçları artarak devam ediyor. Bu arada uluslararası ticaret de artarak devam ediyor. Lisansların gerekli olup olmadığını anlamak için de ne ihraç edeceğimize ve hangi ülkeye ihraç edeceğimize karar vermiş olmamız lazım. O ülkenin kanunlarını inceleyerek o ülkeye bu ürünü satmak için nasıl izinler almamız lazım, onu da bu maddede inceleyeceğiz. Acaba hedeflediğiniz pazarda satacağınız ürüne ne kadar ihtiyaç var? Bu çok önemli bir soru. Bunun için küçük bir pazar araştırması yapmanız lazım. üç maddede araştırmanız gereken şeyleri hemen size hatırlatayım. Satmak istediğiniz ürün ve ürün veya hizmet nedir? Bunu not alıyorsunuz bir kenara. Üzerinde ciddi ciddi e, araştırmalardan sonra karar veriyorsunuz. Şu ürünü şu ülkeye satmak istiyorum. Peki ikinci olarak da hedef segmentiniz, son kullanıcınız kimdir? Sattığınız ürünü kim kullanacak? Devlete mi satacaksınız? Çiftçiye mi satacaksınız? Belki de pastanelere satacaksınızdır. Çok önemli bu. Buna karar vererek daha sonraki pazarlama adımlarınızda E, müşterinizi bulurken de e, bu maddeye ihtiyacınız olacak. Ayrıca üçüncü olarak da hangi ülkeye satacağınızı da yine bu aşamada artık mecburen karar vermiş olmuş olmanız lazım. Yol haritamızı da bu şekilde çizdikten sonra ticari ortaklıklara geldi sıra. Kimin malını alacaksınız da satacaksınız. Bu da üçüncü önemli maddemiz. Ticari işbirlikçileriniz kim? Kimden malı alacaksınız? Bunlar genelde fabrikalar olurlar. Çünkü ilk el oldukları için daha ucuz fiyatları fabrikalardan bulabiliriz. Ama bazen toptancılardan, hatta perakendecilerden bile mal aldığımız olur. Şu anda on üç yıldır Gürcistan'da faaliyet gösteriyoruz. E, sektörümüzde lideriz. Ama buna rağmen e, tırlarımız her zaman fabrikalardan ve toptancılardan değil, ara sıra perakendecilerden de mal alıyor. Acil bir durum oluyor. Tutup da tırı çok uzaklara göndermek istemiyorsunuz. üç yüz lira vereceğinize beş yüz lira veriyorsunuz. Çünkü daha büyük e, nakliye parasından kurtuluyorsunuz. Yani demek istediğim e, bilgi her zaman para demektir. E, mutlaka ben toptancıdan mal alıyorum, başka hiçbir yerde işim yok, başka hiçbir şey araştırmam gerekmiyor. Hayır arkadaşlar. Müşterinize neyin lazım olacağını baş taraftan bilemezsiniz. Ne kadar çok bilgi varsa elinizde tedarikçilerle ilgili, network'ünüz ne kadar genişse o kadar pratik bir şekilde problemlerinizi çözeceksiniz ileride. Ayrıca kendi tedarikçiniz de olabilirsiniz. Ben burada birkaç tane fabrika sahibiyim şu anda ama ilk kurduğum fabrika kangal boru fabrikası. Polietilen yuvarlak sarımlı kangal borular vardır ya. İlk kurduğum fabrika oydu. Çünkü İstanbul'dan Tiflis'e kangal boru taşımaya kalksam borunun yüzde otuzuna yakın bir maliyet sadece nakliye için ödemem gerekiyordu. Katma değeri düşük mallar diyoruz bunlara. Taşınmaları bunların pahalıdır. Ee, çok yer kaplarlar. Ee, taşınmaları bu yüzden çok rentable değildir. Bunları lokal olarak belli bölgelerde imal etmek gerekir.
E, bunu orada imal ettiğiniz zaman da bu sizin lokomotif ürününüz olabilir. Bu ürünü satmanız çok kolay olabilir. Boruyu satarken yanında insanların pompa ihtiyacını da onlara satabilirim. Ek parça ihtiyacını da onlara satabilirim. Yani Türkiye'de imal etmenin çok karlı olmadığı bir ürünü burada imal ederek kendimi güçlü kılıyorum ve onun yanında diğer ürünleri de buraya getirerek, ithal ederek bu ülkeye onları da kendi ürettiğim ürünle beraber satıyorum. Tedarikçilik konusunda bunu da antiparantez anlatmış olmam gerekiyor sizlere. Kendi imalatınızı yapmak da ihracatta elinizi güçlendirecek bir olaydır. Dördüncü önemli adımımız da fiyatlandırma. Fiyatlandırma çok önemli bir husus. Çok pahalı yaparsanız kimse malınızı almayacak. Çok ucuz yaparsanız da çok mal satsanız bile size kalan kar sizi belki de ayakta tutamayacak. İşinizden kar edemeyeceksiniz. Fiyatlandırmada iki önemli öngörü gerekmektedir. Ee, satılacak ürünün miktarı, bir yılda ben ne kadar ürün satacağım? İkinci olarak da bu sattığım üründen ne kadar kar elde edeceğim? Bu elde ettiğim kar benim bir yıllık giderlerimi karşılayacak mı, karşılayamayacak mı? Böyle perspektifinizi geniş tutarak bunları baş taraftan düşünmek zorundasınız. Fiyatlandırmada doğru fiyatlandırmayı yaparken bunları inceliyoruz ama diğer taraftan da çok önemli bir faktör, müşteri bu mala o ülkede ne kadar ödemeye hazır. Yani şu malı e, Türkiye'den üç liraya aldım. dört liraya o ülkeye taşıdım. Vergileriyle beraber beş lira oldu ama o ülkede bunu on liraya satıyorlar. Yani bunu e, piyasaya girmek için on liraysa bunun piyasada rahatlıkla ödenen fiyatı, baş taraftan dokuz dokuz buçuktan girsem mantıklıdır. Bu stratejiler çok önemli arkadaşlar. Kulağa biraz hafif geliyor belki ama inanın çok önemli bunlar. E, ayrıca bu malın fiyatını etkileyecek başka faktörler de var. Sadece müşterilerin durumu değil. Belki sizin malınız diğerlerine göre biraz kaliteli, belki biraz daha dandik, o yüzden biraz daha ucuz satmak lazım. E, küçük detaylarla birlikte tam bam teli dediğimiz doğru fiyat noktasını arıyoruz ve buluyoruz. Doğru fiyatlandırma çok önemli. beş nolu adımımız yurt dışında müşteriyi nasıl buluruz? Şimdi bunun teknik, e, teorik ve pratik kısımları var. E, her tarafta üniversitelerde filan bize öğretilen şudur. E, ticari ateşeliklerden müşteri listesi alabilirsiniz. O ülkedeki ticaret ve sanayi odalarından alacağınız listeler de size müşteri listesini kazandırabilir. Bunların haricinde e, bir de consultant companies dediğimiz danışma firmaları vardır. Onların işi budur zaten. Onlara belli bir para ödeyerek işte ben fırıncıların listesini istiyorum gibi e, bir takım soruları sorabileceğiniz gibi ayrıca ülkeye ait vergi kanunları, ihracat kanunlarını da bu firmalardan öğrenebilirsiniz. Şimdi gelelim e, ticari ateşeliklere. Ne demek istedik? Büyükelçiliklerin ve E, konsoloslukların olduğu yerlerde genelde ticari ateşelikler de olur arkadaşlar. Konsoloslukların içinde ve büyükelçiliklerin içinde ticari ateşelikler olur. Bunlar Türkiye Ticaret Bakanlığı'na ait personeller bulunur buralarda ve onların görevi o ülkeyle alakalı birçok e, bilgiyi ellerinde bulundurup bizler gibi ihracatçılara o bilgileri sunmaktır. Gidersiniz ticari ateşeliğe o ülkedeki ve sorarsınız. Ben e, ekmek mayası satacağım, o yüzden bu ülkedeki fırıncıların listesini istiyorum. Büyük bir ihtimalle o listeye oradan ulaşacaksınız. İsterseniz o fırınlara teker teker gezerek maya satmaya çalışabilirsiniz ama tabii ki çok karlı olmayacak. Çok ucuz bir şeyi satmak için ayrı ayrı bütün fırınları gezmeniz çok büyük bir zaman kaybı olabilir. Ben olsam şöyle yapardım. E, fırıncıların listesini aldıktan sonra o fırıncılara size bu malları kim satıyor, nereden alıyorsunuz bu maya ve benzeri ürün gruplarını diye sorarım. Toptancıya ulaşmaya çalışırım. Daha sonra o fırıncıların en çok satın, en çok alışveriş yapmayı tercih ettikleri toptancıları gezerek ürünümü onlara satmaya çalışırım. Şimdi bu işin teorik yönü. Teorik olarak bize bu şekilde müşteri bulacağımızı söylüyorlar. Hatta e, fuarları da e, fuarlara katılmamızı da öneriyorlar bol bol. Bunu başka bir bölümde inceleyeceğim. Fuar çok göründüğü gibi değil. Pahalı maliyetler. Onunla alakalı iler, ileriki zamanlarda ayrı bir programda detaylı olarak inceleyeceğim bunları. Onu şimdilik bir kenara bırakalım. Şimdi pratik olarak ben Gürcistan pazarına girerken ne yaptım? Ondan bahsedeyim size biraz. Trabzon'dan otobüse bindim. Yanıma bir sırt çantası aldım. İçine bir sürü numune malzeme koydum. Trabzon'da yaptığım iş zaten altyapı ürünleri satmaktı. Boru, vana vesaire böyle şeyler satıyordum. Ama Trabzon'da tarımsal sulama olmadığı için sonraki yıllar içerisinde Gürcistan'da tarımsal sulamayı firmamızın bünyesine katarak geliştirdik. İnşaat mühendisi olduğum için hidrolik dersi tarımsal sulamada gerekli olan bilgileri üniversitede bana öğretmişti. O yüzden o konuda büyümek bizim için zor olmadı. Şimdi ne, ne yaptığımı anlatayım size. Numunelerimi aldım, Gürcistan'a geldim. Buralarda inşaat pazarları var. İnşaat malzemelerinin satıldığı pazarlar bunlar. E, belki eskiden Türkiye'de vardı bilmiyorum ama e, buralarda hala aktifler. Pazarları gezmek çok zevkli çünkü e, bir sürü ürün tezgahlarının üstünde, ne arıyorsanız görebilirsiniz. Çabuk çabuk fiyatını öğrenebilirsiniz, karşılaştırma yapabilirsiniz. Fiyat araştırması için ben o yüzden pazarlardan başlamıştım ilk geldiğimde. Boru sattığını gördüğüm mağazalara yaklaştım. Bakın siz boru satıyorsunuz. Bende de böyle parçalar var. Bu boruyu birbirine birleştirmek için kullanılır. Vanadır, şudur, budur. E, işine yarayacağını düşündüğüm malzemeleri onlara anlattım. Bazıları aa ne kadar ilginç, ne kadar güzel, biz bunları almak ve satmak istiyoruz dediler. Ve sıcak satışı onlara gerçekleştirecek ortamı buldum. Bazıları da hiç ilgimi çekmiyor, lütfen başımdan git, işim başımdan aşkın diye dükkanından kovanlar da oldu. Diyeceksiniz ki niye anlatıyorsun bunu? İstediğiniz kadar her şey süper gitmeyebilir. Bazı zorluklar karşınıza çıkabilir. Yılmamalısınız, inatla uğraşmalısınız. Başarmak hiç de zor değil.
Daha sonra kaldığımız yerden devam edeyim. Bu insanlardan aldığım siparişler oldu. İlk gezerek pazarları. Ya, e, en sonunda biraz da cesaretimi kullanarak biraz sipariş aldım. Birazını da kendim daha sonra satarım diye e, yüzde kırkını bir tırın yaklaşık yüzde kırkını hazır almış olduğum siparişlere dağıtacak kadar yüzde kırkı siparişlere yetiyordu. Kalan yüzde altmışı da kendi mağazamda satmak üzere tıra yükledim. Gürcistan'a getirdim. yüzde altmışını depoma indirdim. Kalanını da firmalara sattım ve böylece ilk tırımı Gürcistan'a getirerek e, işime başlamış oldum. Pratikte direkt piyasa araştırması yapmak, müşterilerin ihtiyacı nedir, kaç para ödemeye hazırlar, bunları sıcak bir şekilde piyasayı gezerek birebir kendinizin test etmesini öneriyorum. Farklı bir ürün lazım olduğu zaman, Türkiye'de bulamayacağım elektronik ürünler gibi ürünler lazım olduğu zaman Amazon nokta com'a giriyorum. Orada o malzemeyi buluyorum. Sonra o malzemeyi imal eden, onu Amazon nokta com'a satan firmayı bulmaya çalışıyorum. Ondan sonra onlarla telefon ve e-mail trafiğiyle beraber sizin ürününüzü beğendik, ürününüzü işte şu ülkelerde satmak istiyoruz. E, yüklü miktarda alıp satmak istiyoruz. Tabii ki Amazon nokta com'dan bir adet aldığınızla toptan aldığınız arasında bir fiyat farkı olacaktır. Bu fiyat farkını alabilmek için oradan bulduğum mal tedarikçileriyle direkt iletişim kurarak onlardan da mal alabiliyorum. Altıncı ve son adıma geldik. Firmanızı kurdunuz, müşterilerinizi buldunuz, fiyatlandırmanızı yaptınız. Artık iş malı göndermeye geldi. Bu da nakliye arkadaşlar. Transport. Altıncı önemli konumuz. Şimdi ilk başta sizi bekleyen bir handikap var. Bir tır malzemeyi gönderseniz acaba satabilir misiniz? Acaba satamaz mısınız? Ee, ciddi bir problem olabilir bu. Ee, ilk başta belki böyle büyük riskler almaya da gerek yok. Peki az miktarda olan malı nasıl göndereceğiz? Türkiye'den Kazakistan'a bir metreküplük bir mal göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz? Ee, bunun için parsiyel firmaları var. Aynı yurt içi yurt içindeki kargo taşımacılığı yapan firmalar gibi uluslararası kargo firmaları da var. Türkiye'ye de gidiyorsunuz ofislerine, fatura keserek malınızı onlara satıyormuş gibi evrak düzenliyorsunuz. Malı sizden alıyorlar. Bütün gümrüklemeleri yaparak en son gideceği ülkeye kadar taşıyorlar. Orada tekrar size fatura keserek malınızı satıyorlar. Böylece çok küçük bir malzemeyi bile o ülkeye taşımış oluyorsunuz. Sonra siz de bu malzemeyi orada müşterinize satarak para kazanabilirsiniz. Uçak kargolar da ara sıra kullandığımız bir sistemdir. Ama işin tabii ki en karlı olanı e, kendi adımıza tırla birlikte bir tırı kiralayarak komple içerisine kendi malzememizi doldurarak ihraç etmektir. Tabii ki konteyner taşımacılığı ve e, global e, ülkeler arasında e, konteyner ve deniz taşımacılığı, tren taşımacılığı da önemli yerler tutmaktadır. İhracat yapacağınız ülkenin fiziki şartlarına bakarak bu yollardan birini de tercih edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, altı adımda ihracat nasıl yapılır, yurt dışında müşteri nasıl bulunur konusunu sizlere anlatmaya çalıştım. Sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazın. Ee, en kısa süre içerisinde cevaplamaya çalışacağım. Daha sonraki önemli videolarımızı kaçırmamak için lütfen abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.